Rüyada tarla görmek bir konulan işten bin almak anlamına gelir. Rüya sahibi kendisi için öyle faydalı ve hayırlı bir iş yapacaktır ki bir taşla iki kuş vurarak çok büyük kâr marjı elde edecek ve neredeyse hayatının sonuna kadar rahatlık ve lüks içinde yaşayacağı parayı bir anda kazanacaktır. Rüyada tarla görmek, rüya sahibi için hayırlı ekmek kapıları, hak yolunda makbul olan helal kısmet, şans, uğur ve rızık olarak tabir edilir. Rüya sahibinin evinin beti bereketi daim olacaktır. Rüyada tarla kazmak, rüya sahibinin bilek ve beden gücüyle tüm emeğini ortaya koyarak canhıraş çalışıp evine helal ekmek parası götürmesi anlamına gelir. Aynı zamanda ağır işlerde çalışmaya işaret eder. Rüyada tarla ekmek hayırlı ve güzel haberlere işaret eder. Rüya sahibinin şimdi yaptığı bir yatırımın ileride değer kazanması ve rüya sahibine iyi getiri sağlaması şeklinde tabir edilir. Rüya sahibi için alın terinin boşa gitmeyeceği ile yorumlanır. Rüyada tarla sürüldüğünü görmek, araya güçlü ve sözü geçen kimseleri koyarak torpilli olarak üst makamlarda bir işe girmek anlamına gelir. Öte yandan rüya sahibinin mevcut işinden memnun olmadığına ve zararına çalıştığına, bu nedenle de yeni bir iş arayışı içinde olduğuna yorulur. Rüyasında tarla suladığını gören kişinin hayatında çok büyük bir değişiklik olacak ve rüya sahibini çok mutlu edecek demektir. Bu büyük değişim rüya sahibine ikinci bir kişi tarafından müjdelenecektir.